Bir anda aklıma esti ve gotik kız olacağım. Bir anda saat gecenin on biri ve evde boşum. İstediğimi yaparım abi. Gotik kız olacağım. Bu arada tişörtüme bakın. Görebilir misiniz bilmiyorum ama yani böyle. Şimdi bu üstü giyeceğim. Bununla bunu giyeceğim bakın. Zaten bu demek abi, bu demek. Şu an ne kokuyor biliyor musunuz? Neslişah <laughs> kokuyor. Bak şu kollarının uzun olması benim için her şeyi ifade ediyor. Size bu böyle kalmalı mı yoksa içine sokayım mı? Neyse şimdilik bir sıkıntı yok. Şimdi makyaj. Ama bir şeyleri böyle şarkısız yapmak çok yoruyor beni yani gerçekten çok üzüyor. Ben, ben aşırı beğendim. Hep denemek istediğim bir şey yapacağız. Onun sırası sonunda geldi yani. Aha. Bu bir her şeyi silmiş siyah kalem. Çok heyecanlıyım. Uf, ama nasıl yapıldığını bilmiyorum. TikTok'taki kızlar şöyle gözüne sokup şöyle çekiyorlar. Ama ben TikTok'taki bir kız değilim yani. O yüzden korkuyorum. Şimdi ilk önce Aa, başlıyorum. Hazır mısınız? Oha. Ve sadece altına çektim. Daha üstüne çekmedim. Şimdi e, şu fırçayla eyeliner şeklinde çekeceğim yanına doğru. Bence okey. Bence buna bir kırmızı ruj gider diye düşünüyorum. Yamuk. Yamuk oldu. Düzelteceğim, bekleyin. Ama iyi oldu. Yani siyah yakışıyormuş, onu anladım ama. Şimdi şu görüntü benim çok sinirimi bozdu. O yüzden biraz glossla, bu glossla mı yapsam? Bunu da hiç şey yapmak istemiyorum ya. Bunu zaten Nazlı bak. Nazlı seni döveceğim Nazlı. Bunu bak, bu beyaz, ben bunun beyaz kalmasını istiyordum. Gitmiş pembe pembe kalemin üstüne şey yapmış ya.
Sinirim bozuyor. Neyse. Zaten benim rimelim nerede abi? Rimel, rimelimi bulamadım ben. Üf. Bu da hiç güzel kokmuyor. Ya üf, zaten pembeleşmiş artık. Al, al kırmızı da ol, pembe de ol, al. Bence okey. Alright. Okey arkadaşlar. Bitti yani. Gotiyiz şu an. Sizce gotik miyiz? <gasps> Keşke şöyle büyük küpelerim olsaydı. Onların Nazlı kaybetti zaten. Nazlı sen çok sinirliyim ha. Vallahi çok sinirliyim. Neyse çok sinirli olmayacağım. Ama belki şu var ama bunun da rengi gitti yani. Ucuz almıştım. Ama böyle de gotik olmaz ki. Gotik gümüşlü olmaz bu. Neyse ben altın gotik olacağım. Şimdi bir sürü TikTok çekeceğim. <laughs> Bence çok okey. Of keşke şu an partiye falan gitseydim ya. Çok iyi oldu. Böyle. Thanks for watching. E, yüz saatten beri TikTok çekiyorum ama yani hani oha sesim yankılanıyor. İlgimi çekmedi yani hani yüz saatten beri TikTok çekiyorum ama çok sıkıldım. Ve böyle ambiyans iyi oldu, komik oldu. Tekrar ben oldum. Şimdi makyajımı çıkaracağım. Bakalım. Bakın bir civciv oldum. Anyways. Nasıl görünüyorum? Wow. Ben böyle gezsem ne olur ki ev, evde?
Şimdi pijama partisi yapacağız. Ben telefonum şarj oluyorken paylaştığım vlogu izliyordum. Sakarya vlog. Siz de izleyin. Bu arada Nazlı bakın. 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 Şu videomu da izleyebilirsiniz. Benim rimelim nerede Nazlı? Şaka şaka. Şimdi ben evde tek olduğum için biraz keyif yapmak istiyorum. O yüzden bu gece salonda uyuyacağım. Böyle bir karar aldım. Şimdi beni bilen bilir. Benim küçükken bir Winx obsesyonum vardı. O yüzden benim tüm <laughs> yorganım falan hala Winx'li. Ve annem e, sürekli beni zorluyor. Diyor ki yeni çarşaf takımı al, yeni yorgan takımı al falan. Anne ne gereği var? Yes. Aa, sıçtım.
Hayır. Adıma sıçtım.
Allah! Ben salonda uyuyacağım diyorum ama şu an salon var ya sivrisinek yuvası. Çünkü bu balkonun sinekliğini ben sabah kapatmamışım. Arkadaşlar kardeşimin odasına bakın. <laughs> Yani benden de dağınık. Evet. Kesinlikle benden daha çok dağınık. Ve onu ben toplamayacağım. Kendisi gelince toplasın. Saat şu an bir kırk sekiz. Ben genelde saat dörtte yattığım için ananı, hayır, hayır. Şimdi sorun şu ki eğer geç yatarsam yarın geç kalkarım. Ve benim üç haftadan beri rutinim şu: gece dörtte yatıp öğlen ikide kalkmak. Ee, bundan dolayı benim öğlen ikide iş görüşmem olduğu için uyumak istemiyorum. Aa! Şimdi ben tost yapmaya karar verdim. Yani benim canım bir kere bu tostu çekti ya, ben bunu yapacağım abi. Arkadaşlar TikTok'umda bir challenge başla. <gasps> Hayır. Ben bir challenge başlattım TikTok'ta. Ee, akıcı olana kadar her gün İspanyolca konuşuyorum ve bugünü paylaşmayı unuttum. Aa, aa. Şimdi kaşar rendeleyeceğim. Mesela sizin günlük hayatınızda, mesela yani finaller bitti, tamam mı? Finaller bitince ne yapıyorsunuz mesela? Herkes ben gibi mi çok merak ediyorum. Çünkü bence TikTok devrinin yarattığı bir şey. Ya hani sürekli mimler oha abi bu ben deyip duruyorum ve insanlar çok garip. Yani ben herkesle aynı mıyım yoksa herkes benle mi aynı?
I don't know. Mesela yani arada böyle bir İngilizce konuşasım geliyor. Konuşuyorum kendi kendime. Sonra kendi kendime twerk atıyorum. Kendi kendime şarkı söylüyorum. Öyle yani. Kendi kendime bir sürü şey. Queso. Y está lista. Şimdi mayonez bitince biz arasına biraz su arasına ama biz biraz su koyup çalkalıyoruz. Mesela, mesela bunu siz yapıyor musunuz abi? Çok az su koydum bu arada. Arkadaşlar ben bir gün baristalık için iş görüşmesine gittim ve kadın dedi ki bana deneme için alabiliriz seni. Gittim abi ve hani ben yalan söylemiştim baristayım diye. <laughs> Kadın tabii ki de anladı abi hiçbir şey bilmediğimi. Yani TikTok'lardan izledim ama TikTok'lar çok verimli değil. O yüzden bu barista piyasasının TikTok'ları biraz gelişebilir mi? Çünkü bazılarımız <laughs> iş bulmak için yalan atmak zorunda kalıyor ve TikTok'tan barista eğitim gibi aratma falan yapmak zorunda kalıyor bazılarımız öğrenmek için. Neyse kadın benim barista tecrübem olmadığını anladı. Çünkü ben TikTok'lardan hiçbir şey öğrenemedim. Çünkü yeterince video yok. Bilginize. Ondan sonra ben çalıştım, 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 çalıştım. Ve kadın bana gün sonunda dedi ki sen çok yavaşsın, yarın gelme dedi. Dedim ki yani iki gün içinde oturtabileceğimi düşünüyorum. Çünkü daha sistemi bilmiyorum, daha ortamı bilmiyorum. Nasıl bir gün içinde bu kadar... Aa! Neyse kendi kaybeder. Not my problem. Netflix, Netflix and chill. Uf. Çok yorgun hissediyorum. Büyük ihtimalle şimdi Ginny and Georgia izleyip e, yanlışlıkla uyuyakalacağım. Evet, dördüncü bölüm. Abby'yi seviyorum ben bu aralar.
Up.
Neyse.
You gotta get your grades up. I signed you up for peer tutoring.
Hmm.
Oh my God, Mom. I haven't been, but we have to do better.
Vanilya çayıyla tost hiç iyi gitmiyor ya. Abi ne alaka? Ne alaka? Hiç beklemediğim bir çift oluştu da. Spoiler vermek istemiyorum ama Ginny and Georgia'nın üçüncü sezonu izleyenler aşağı yazsın. Çok sinir krizi geçirip geleceğim ben. Ay lütfen düşündüğüm olmasın ya.
I don't want to make things complicated.
Ha.
We're friends.
But you kissed me.
Oha, düşündüğüm olmayacakmış gerçekten.
I don't understand.
Bir dakika, balkonda kedi var sanırım.
You, you keep sending me mixed signals and it's not. And I know you're struggling. So am I. But I love you and
Sanırım balkonda kedi var. Lan eve, eve kedi girdi.
you're breaking my heart again.
Aa! Eve kedi girdi amına.
But why?
Aa!
Ne yapacağım?
Trying to push me away? Serious, Marcus.
Ya çok tatlısın sen ama ben seni ne yapacağım?
Do not say that to me unless it's true.
Geri çıkman lazım. Hadi lütfen geri çık. Beni uğraştırma. Hayır. Ya şunun rengine bakın. Sen birisinin kedi misin? Gel gel gel. Gitme oraya. Eve kedi girdi arkadaşlar. Yani ne yapacağım abi? Hayır. Kanka eve kedi girdi.
I don't understand.
<laughs>
We kissed and
Şu an gerçekten ne yapacağım bilmiyorum. Yani seninle oynasam mı?
What is wrong with you? Mom and Dad didn't need you a demolition.
Duygusal bağ geliştirsem mi?
Why did you do that?
I don't know. Okay, I don't remember trashing the classroom.
Bu biraz ev kedisine benziyor bu arada.
This is something I want to have done, and I don't remember kissing Ginny.
Şu an
I didn't know I kissed her until she told me just now.
evi kokluyor şu an. Ama senin çıkman lazım.
I didn't want to go to that dance.
Bak ben bunu açarsam sivrisinekler gelecek.
I told everyone I didn't want to go I knew I shouldn't.
Hadi, hadi git. Hadi git. Hadi git. Ya.
Sweet. I don't think you understand.
Lütfen gitmen lazım. Bak gidiyor.
I got drunk. I'm a piece of shit.
Bye bye. Ben sana su koyup getireceğim, tamam mı? Buradan girdi ama nasıl girdi?
I can barely remember.
Eve kedi girdi. Şu an çok üzülüyorum çünkü çok tatlı bir, hep kedim olsun istemişimdir ama aşısı var mı yok mu? Üstüme işer mi? Bunlar büyük sorunlar. Yani ben onunla burada uyurdum aslında. Ya bakın bu da yatıyor. Aşkım benim. Oo, ben bunu su getireceğim. Şok üstüne şok. Bu kedi acaba benim kaderim mi? Pis pis. Miau, aşkım benim. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Gel bebeğim, gel gel. Gel aşkım. Aşkım benim. Bak gel. Gel gel pis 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 pis. Su su. Gel gel gel. Bakın gel demeyi anlıyor. Gel pis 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 pis. Gel gel gel. Gel. Senin ismin ne aşkım? Gel. Atlama, nereye gittin orospu? Gel.
Tamam, ben suyunu buraya koyacağım ve gideceğim, tamam mı? Sen de geleceksin. Sanırım gitti. Sanırım gitti. Bu arada nasıl girdi biliyor musunuz? Bizim sinekliğimizin altındaki ip kopuktu. Oradan girmiş yani hani. Sanki kedi içeri girmiş de ben dışarıda bekliyormuşum gibi. Ama neyse. Bir ara kedinin sesini duydum. O sırada hmm,
They might not. He loves us.